Değerli arkadaşlar, hayvansal dokular konusunu anlattığımız dersimizin bu bölümünde de sırasıyla kas dokuyu göreceğiz. Kas dokuyu meydana getiren kas dokusu hücreleri incelendiğinde bu hücrelerin genellikle silindirik ya da iğ şeklinde olduğunu görebiliriz. Bu hücrelerin hücre zarlarına sarkolemma, sitoplazmalarına da sarkoplazma adı verilmektedir. Sarkoplazma yapısı incelendiğinde içerisinde en çok dikkat çeken unsur bol miktarda mitokondri ve endoplazmik retikulum gibi organellerin bulunmasıdır. Özellikle sarkoplazmada bu yapıların bol miktarda bulunması kasın çalışma sırasında çok fazla miktarda enerjiye ihtiyaç duymasından kaynaklanmaktadır. Yine sarkoplazmada kasılıp gevşemeyi sağlayan miyofibril isminde özel protein telcikler de yer almaktadır. Bunlar aktin ve miyozin proteinler şeklinde iki tip yapıya sahiptir. Kas hücreleri bir araya gelerek şekilde de görülebildiği gibi öncelikle kas liflerini meydana getirmekte. Bu kas lifleri birleşerek kas demetlerini meydana getirmekte. Bu kas demetleri de daha sonra birleşerek şekilde de görüldüğü gibi büyük kas gruplarını oluşturmakta. Bu kas gruplarının en üstünde bağ dokudan oluşan bir kılıf kaplamaktadır. Kas doku 3 tip kas dokusundan meydana gelmektedir. Bunlardan birisi çizgili kas doku, diğeri kalp kası dokusu, üçüncüsü de düz kas dokusudur. Bunların her birisinin kendine has özellikleri vardır. Örneğin çizgili kas dokusuna baktığımızda şekil olarak bu tip kaslar mikroskop altında çizgili bir görüntü arz ederken buna karşılık kalp kası hücreleri birbirine çatallanmış bir şekilde bağlanarak daha farklı bir kas görünümü vermektedir. Düz kas dokusuna bakıldığında ise bu dokuda da hücrelerin birbiriyle bağlantı yaptıkları görülmekte. Düzgün bir hücre grubu görüntüsü vermektedir. Düz kas dokusunun özelliklerine baktığımızda bu kas dokusunu meydana getiren hücreler genelde ince, uzun ve mekik şeklinde olan renksiz hücreler olduğu görülebilir. Bu hücrelerde tek bir çekirdek bulunmakta ve bu çekirdek de hücrenin ortasında yer almaktadır. Özellikle bu tip kaslar iç organların yapısında bulunmaktadır. Örneğin mide, bağırsak, damar ve idrar torbası gibi organlarda düz kas dokusu yer almaktadır. Bu kas dokusunun en belirgin özelliklerden bir tanesi de isteğe bağlı olarak çalışmayıp otonom sinir sistemi tarafından yönlendirilmesidir. Bu nedenle de çalışması düzenli, yavaş ve uzun sürelidir. Aynı zamanda bu kas dokusunun hücreleri yaptığı göreve göre farklı şekiller alabilmektedir. Örneğin uzunlamasına halka veya çapraz şekilde düz kas hücreleri görülebilir.
Kas dokusunda ikinci olarak da çizgili kas, iskelet kası ya da kırmızı kas olarak bilinen kas dokusunu göreceğiz. Bu kas dokusunu meydana getiren hücreler şekilden de görülebileceği üzere silindir şeklindeki hücrelerdir ve uzun hücrelerden oluşmaktadır. Bu hücrelerin çekirdekleri hücre zarına yakın ve çok sayıda yer almaktadır. Bunun en önemli sebebi de şekilden de görüldüğü gibi hücrenin içerisinde çok fazla miktarda protein lifler yer almakta. Bu protein iplikçikler çekirdeğin kenara doğru itilmesine neden olmaktadır. Yine hücrenin yapısına bakıldığında hücrenin içerisinde açık ve koyu bantların birbirini takip ettiği aktin ve miyozin proteinlerin yerleştiğini, bu nedenle de açık ve koyu bantların görülmesinden dolayı çizgili kas isminin verildiğini söyleyebiliriz. Bu kasların diğer bir özelliği de isteğe bağlı olarak çalışmasıdır. Bu nedenle de uç beyin tarafından kontrol edilen kas dokusudur. Bu kasın diğer özelliklerine baktığımızda çizgili kasların hareketleri hızlıdır, düzensizdir ve kısa sürelidir. Bu nedenle de çabuk yorulan kaslardır. Halbuki düz kaslar daha düzenli kasılan ve uzun süre çalışabilen kas gruplarıydı. Yine bu kasların diğer bir özelliği de kasların iki ucu tendon veya kas kirişi denilen bağlarla farklı iki kemiğe bağlanmıştır. Halbuki düz kaslarda bu şekilde bir yapı söz konusu değildir. Yine omurgasızlardan sadece eklem bacaklılarda çizgili kaslar yer almaktadır. Bu nedenle bu canlılar çok hızlı hareket edebilmektedir. Çizgili kaslar kasılıp gevşeyebilmek için de oldukça fazla miktarda enerjiye ihtiyaç duyarlar ve ihtiyaç duydukları bu enerjiyi karşılamak için de hem oksijenli hem de oksijensiz solunumu gerçekleştirirler. Ancak yeterli oksijenin olmadığı ortamda gerçekleştirilen oksijensiz solunum sonucunda ortamda bazı laktik asit gibi çeşitli atık maddeler oluşmakta. Bu maddeler de bir süre sonra kasların kasılıp gevşemesine engel olmaktadır ve bu da kişide yorgunluk olarak ortaya çıkmaktadır. Kas dokusu başlığı altında göreceğimiz üçüncü kas dokusu da kalp kasıdır. Kalp kasının özelliklerine baktığımızda bu hücreler yapı olarak çizgili kaslara benzemektedirler. Ancak çalışması isteğe bağlı değildir. İşte bu yönüyle de düz kaslara benzemektedirler. Kalp kası liflerine baktığımızda çok sayıda çekirdek içerdiğini görürüz bu liflerin. Ve çekirdekler de aynen düz kaslarda olduğu gibi hücrenin ortasında yer alır. Çizgili kaslara göre daha az miyofibril bulunduran kalp kası lifleri çizgili kaslardan farklı olarak dallanma göstermektedir. Burada şekilde de iki kasın birbirine bağlandığı noktadaki ara diskler görülebilmekte. Yine buradaki çizimde de aynı durum görülebilmektedir. Ve buradaki farklı kas hücreleri birbirine çatallar yaparak bağlanmaktadırlar. Bu da özellikle kalp gibi organların çalışmasında büyük bir kolaylık sağlamaktadır.
Sonuç olarak kasın özellikleri ve görevlerine baktığımızda kaslar vücut şeklinin oluşmasında ve vücuda destekliğin sağlanmasında etkili olan yapılardır. Aynı zamanda eklemlerin birbirine bağlanması ve hareketinde de yine kaslar görev almaktadır. Bunun dışında uyarılara kasılma ve gevşeme şeklinde tepki gösterirler ve tepki esnasında kimyasal enerji olan ATP'yi harcayarak bu enerjinin mekanik enerjiye dönüşmesini de sağlarlar. Aynı zamanda sindirim, dolaşım, solunum ve boşaltım olaylarının gerçekleşmesinde de kaslar büyük roller oynamaktadırlar. Şimdi de dilerseniz anlatmış olduğumuz konuyla ilgili olarak birkaç örnek çözelim. İlk örneğimiz şu şekilde. Kas doku çeşitleriyle ilgili 1, 2, 3, 4 özelliklerinden düz kas ve çizgili kasa ait olanlar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Sırasıyla inceleyelim öncüllerimizi. 1. Sitoplazmada aktin ve miyozin proteinlerini bulundurma. Aktin ve miyozin proteinlerini bulundurma bütün kasların özelliğidir. Dolayısıyla hem düz kas yapısının hem de çizgili kas yapısının ortak özelliğidir. Bir numaralı özellik. 2. Hücre zarına yakın olarak bulunan çok sayıda çekirdek bulundurma. Bu özellik çizgili kasa ait olan bir özelliktir. Düz kaslarda bildiğiniz gibi tek çekirdek yer almaktadır. Otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilebilme de yine düz kas dokusunun özelliğidir. Çizgili kas somatik sinir sistemi tarafından kontrol edilir. Dördüncü öncüle baktığımızda kas kirişi veya tendon adı verilen yapılarla kemiklere bağlanma, bu da yine hatırlayacağınız üzere çizgili kasların ortak özelliğidir. Dolayısıyla 1, 2, 4 çizgili kasın özelliği. Oysa ki 1, 3 de düz kasın özelliğidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Konuyla ilgili diğer bir sorumuz ise şu şekilde. Kalbin yapısında bulunan kas doku 1, 2, 3, 4 özelliklerinden hangileri bakımından çizgili kaslarla benzerlik gösterir? Birinci öncülümüz şu şekilde. Oksijen yetersizliğinde laktik asit fermentasyonu yapabilme. Bu özellik bir tek çizgili kaslara aittir. Dolayısıyla çizgili kas ve kalp kası arasında böyle bir benzerlik söz konusu değildir. Çok sayıda çekirdek içeren liflerden meydana gelebilme özelliği de bu özellik çizgili kaslara benzerlik göstermektedir kalp kasında. Somatik sinir sistemi tarafından kontrol edilebilme, bu çizgili kaslara ait bir özelliktir sadece. Mikroskopta açık ve koyu bantlar halinde görülen miyofibrilleri bulundurma ve bu özellik de yine kalp kasının çizgili kasa benzediği taraftır. Dolayısıyla 2 ve 4. özellik kalp kasının çizgili kasa benzemesine sebep olan etmenlerdir. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.
Konuyla ilgili olarak son olarak da kas doku oluşturan hücrelerle ilgili özelliklerinden hangileri doğrudur şeklinde sorumuz var. Buna baktığımızda 1, 2, 3. öncüller incelendiğinde sitoplazmalarında kasılmada görevli olan nörofibriller bulunur. Bu nörofibriller değil, miyofibriller olacaktı. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifadedir. Mekik veya silindir şeklindeki canlı hücrelerden meydana gelme. Bu kas dokusunun özelliğidir. Doğrudur. 3. Endoplazmik retikulum ve mitokondri organel sayısı fazladır. Kas dokusunun fizyolojisi düşünüldüğünde bunun böyle olması gerekmektedir. Dolayısıyla 2 ve 3. öncüllerimiz doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.